Binatlı'dan kaçarak kuzeye sığınmışlardı.
2003 yılında Ali Karamanoğlu babasının ve amcasının müşterek mülkiyetinde bulunan güneyde Limasol ilçesine bağlı Polemitya veya Binatlı diye bilinen köydeki mallarını gidip gördü, araştırdı ve öğrendi ki, gördü ki bu malların üzerine bir otoyol yapıldı. Yonca Kavşağı dediğimiz geçitler yapıldı. Bir kısmına tuğla taş fabrikası inşa edildi. Bir kısmı da göçmen evleri yapılması için kamulaştırıldı.
Ali Kamil güneyde bıraktığı 180 dönümlük arazisi için Rum mahkemelerinde bir dava açacaktı. Dava 10 yıllarca sürecek gibi görünüyor. Tahsin Ertuğruloğlu toplu takas formülünün unutulduğunun altını çiziyor.
Kıbrıs konusu hukuk savaşıyla neticelendirilebilecek bir konu değil. Hiçbir şans yok. Şimdi Kıbrıs konusunun özü siyasi bir sorun olmasıdır. Dolayısıyla güneyde malını bırakmış bir vatandaşımızın gidip de güneyde dava açarak malını talep etmesi Kıbrıs konusunun özü itibariyle herhangi bir etkisi bize göre yok. Bize göre mal mülk konusu zaten başından beri bunu savunduk, hala daha bunu savunuyoruz. Bireysel halledilebilecek bir konu değil. Mal mülk konusu global takas ve tazminatla halledilmesi gereken bir olaydır. Bireylerin davalaşmasıyla değil, bireylerin kendi devletleri üzerinden devletlerin güneydeki Rum devleti ile kuzeydeki KKTC arasında global takas ve tazminat yöntemiyle halledilmesi gerekir. Aksi takdirde bu mal mülk konusunun içinden çıkmak mümkün değil.
Global takas, toplu takas denen formül artık geçerli değil. Bu iki toplumluluk, iki bölgelilik fikrinin yok edilmesinin de temelinde yatıyor. Artık Kıbrıslı Türkler güneyde kalan mülkleri için Rum adaletine sığınıyorlar. Rumlar da tanımadıkları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yerine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidip Türkiye'yi dava ediyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde 1400 dava daha var. Bu davalar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yürürlüğe giren Mal Tazmin Komisyonu'nun önünde birikiyor.
Vakıflar İdaresi eski müdürü Taner Derviş, iç hukuk oluşturma adına işlerin sarpa sardığını anlatıyor.
Haddi zatında bir fırsat konu Mal Tazmin Komisyonu'na geldiği zaman kaçırıldı. Çünkü AİHM bütün davaları burada oluşturulan Mal Tazmin Komisyonu'na havale etti. İşte o dönemde Vakıflar İdaresi devreye girmeliydi. Tabii ben bunun o ikazını açıkça yaptım. Olmadı. Arestis davası Rumların başlattığı eylem planının kritik noktasını oluşturuyor. Yani Arestis süreci çok önemli bir süreçtir ve bu sürecin üç ana hedefi vardır. Birinci hedefi Kıbrıs'taki Türk emlakini eritmek, yani Kıbrıs Türklerinin ada üzerindeki toprak varlığını eritmektir. İkinci hedefi Türkiye'nin ada üzerindeki yasal statüsünü sorgulamak ve üçüncüsü de Kıbrıs Türk halkını ve Türkiye'yi tazminat davaları, tutuklama emri kararlarıyla baskı altına almaktır.
Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş çözümü şöyle özetliyor.
Şimdi yapılması gereken şey şu. Toprak bizim, gasp edilmiş toprak. Sen üzerine yapmış olduğun bina ve bir dönümlük bahçe için 1 milyon tazminat istiyorsun Türkiye'den. Seni engelledi, gidemezsin, gitmiyorsun diye. O halde ben de şimdi evkaf olarak bu toprağın bedelini senden istiyorum. Bunun tazminatını istiyorum. Bunun kirasını istiyorum. Çünkü evkaf malı başkasına koçan edilemez. Başkasının tapu olarak verilemez. Ben de senden şu kadar yıllık icar parası ve tazminat istiyorum ve bundan sonra da şu kadar kira vereceksin.
Vakıflar İdaresi Maraş'a girip orayı iskana açmalıdır. İşte o zaman dikkatleri de üzerimize çekmiş oluruz. Ve o zaman kale alınırız. Başka türlü kale alınma imkanımız yoktur.
Ve böylece bu...
Ve ben size bir soru soruyorum. Sizin bir eviniz olsa, tapu elinizde olsa, o eve gidip yerleşmez misiniz? İşte ben de onu söylüyorum.
Evet.
Maraş'ın, Vakıflar İdaresi sahip olduğu belgelerle, mülkiyet belgeleriyle tespit edilmiş sahip olduğu Maraş'a girip tasarruf hakkını kullandığı takdirde değil Arestis davası, Kıbrıs davası lehimize döner.
7 Mart'ta Türkiye'nin Aristis davasını temyiz süresi bitti. Şimdi Aristis'in avukatları Maraş'ta benzer durumda 5000 taşınmazdan söz ediyor. Bu bilgiler ışığında şu ünlü Fin önerisinin perde arkası da biraz aydınlığa kavuşmuş oluyor. Hatırlayalım, neydi bu öneri? Kuzeyden izolasyonların kaldırılması karşılığında Maraş'ın Rum yerleşimine açılması isteniyordu. Bunun için amaca adım adım gidilmeliydi. Önce Maraş'ta emsal teşkil edecek davalarda tazminatlar kazanılacaktı. Sonra mülklerin iadesi istenecekti. Maraş askeri bölge olmaktan çıkarılacak, zengin petrol havzasını çevreleyen liman denetimde olacaktı. Denktaş Rumların Avrupa Birliği temsilcisiyle diyaloglarını aktarıyordu.
Bugün yine basında Hristofyas'ın AKEL, Komünist AKEL Partisi'nin buraya ziyarete gelen Avrupa Birliği temsilcisine söylediği vardır. Mal mülk meselesi halledilmedikçe, herkes toprağına, malına, mülküne sahip olmadıkça Kıbrıs meselesi halledilemez diye. Adamların siyaseti Kıbrıs'a sahip çıkmaktır. Sahip çıkmak için ne gerekirse yapıyorlar. Petrol meselesi de budur. Bizi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürmek de budur.
Şubat sonunda adayı ziyaret eden Avrupa Komisyonu Parlamenterler Meclisi Başkanı Linden çözümün adını koyuyordu. Kıbrıs'ta çözümün adı Birleşik Kıbrıs'tı. Adada iki komşu devlet değil, tek devlet olmalıydı. Kıbrıs askersizleştirilmeliydi. Eğer asker şartsa bu Avrupa Birliği barış gücü olmalıydı. Linden ayrıca Lokmacı sınır kapısının açılmasını istiyordu. Lefkoşe birleştirilmeli, iki tarafa geçişler serbest olmalıydı. Rumlar Avrupa Birliği üyeliğini koz olarak kullanmaktan vazgeçmeli, Türkler de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasında ısrar etmemeliydi. Kısacası bu ada Rum yönetimi altında birleşmeli, iki toplum birlikte yaşamalıydı. Her şey 1974 öncesi gibi olmalıydı. Unuttukları şu olsa gerekti, bu adada 1960'larda bir Kıbrıs Cumhuriyeti kurulmuştu. İki halk bir arada yaşamıştı. Huzur sadece 3 yıl sürmüştü.
Şimdi eski Dışişleri Bakanı Rolandis'in bir şeyi var, beyanatı var. Der ki, bu bir arada yaşayalım, bir arada yaşayalım hikayesini bir iyi düşününüz. 400 karma köy vardı. Bu 400 karma köye yine Türkleri getirirseniz tek bir cinayet 400 köyden de yanardağ gibi patlaması anlamına gelir. Yeniden kan içinde kalırız. Bu akıl işi değildir demektedir.